Günaydın değerli spor severler. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Bölgesel Amatör Lig'e katılanlar belli oldu ve <clears throat> hangi illerden hangi takımların katıldıkları da tespit edilmiş oldu böylece. Çeşit videolarımızda söylemiştik. yüz kırk beş takım katılıyor. yirmi iki takım ligde girmekten vazgeçti. Onları da sizlerle paylaşmıştık. İstanbul takımlarında katılanları sizlere video olarak paylaşmıştık. Şimdi zaman zaman bazı illerimize katılan takımlarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. İlk videomuz Trakya'dan. Değerli spor severler, Trakya'dan, Edirne'den iki takım, Tekirdağ'dan üç takım katılıyor. Edirne'den katılan takımlarımız bin dokuz yüz yirmi iki Edirne Spor'la Uzunköprü Spor. Tekirdağ'dan üç takım katılıyor değerli spor severler. Kapaklı Spor, Tekirdağ Spor ve geçen yıl üçüncü ligden düşen Ergene Velimeşe Spor. Sevgili spor severler, fırsat buldukça illerimizden Bal Ligi'ne katılan takımları sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin. İyi günler.